Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tegulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyiniz. Onlar diridir, lakin siz anlayamazsınız. Allahu Teala böyle buyuruyor. Bu vesileyle arkadaşlar, Rabbim şu anda şanlı ordumuz, askerimiz, polisimiz, özel güvenlik güçlerimiz hepsi şu anda doğuda, güneydoğuda ve sınırlarımız dışında bir operasyon yapıyor. Rabbim ordumuzu muhafaza eylesin, muzaffer eylesin, havada karada atışlarını keskin eylesin. Rabbim şu cennet vatanımız Türkiye'mizin düşmanlarını kahrı perişan eylesin. Ne diyor şair? Ya Rab, bu ordu son ordu. Bu ordu Türk ordusu. Arkadaşlar kolay değil. Bizler sıcacık yataklarımızda yatarken o vatan evlatları, onlara çok müteşekkiriz. Onlar bu zor şartlarda memleketin namusunu muhafaza için canlarını veriyorlar. Ya en azından dua edelim ya. Dua edelim ve yine diyorum, Rabbim bu güzel cennet vatanımızı bölmek, parçalamak isteyen ne kadar terör örgütleri varsa Allah'ım hepsini kahrı perişan etsin. Sen çıkıp da bunu diyemiyorsan sana da yazıklar olsun. Sana da yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana da. Arkadaş ne diyor şair? Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Sana vaat ettiğin günler yakın, belki yarın, belki yarından da yakın gençler. Bastığın yerleri toprak deyip geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Yine diyorum, eğer cephede bu hainlere karşı savaşacak asker lazım olursa biz de hazırız. Biz de yeri geldin mi bu cennet vatan için kanımızı seve seve veririz. Bundan zerre şüphe yok. Bunu da böyle bilsinler.
Dört tane çapulcuya meydan yok. Bu vesileyle şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Onlar ölü değildir, onlar diridir ama biz anlayamıyoruz. Rabbim makamlarını çok âli etsin, yüce etsin ve Mimar Sinan Derneği olarak yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yara, yaralı olan gazilerimize de Rabbimizden özel şifa talep ediyoruz. Rabbim hepsini muhafaza etsin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.